Bugün S T C olan ben onları yeneceğim. Gelin, ben tek, siz hepiniz. S iki G N S G. Varsa bizden iyisi, o da bizden birisi. Yeneceğim hepinizi. Gelin. Atlayayım şuraya. Ha, silah al al. Gelin lan, neredesiniz? Gelin, hepinizi bekliyorum. Ee, bu silahları da alayım. İçinizden geçeceğim lan. Abilere selam, çatışmaya devam. Hadi babalım. Çek, Samet'i çek. O gelin lan buraya, hepinizin içinizden geçeceğiz. Varsa bizden iyisi, o da bizden birisi. Haydır oğlum, hiçbir yerde adam yok lan. Oğlum gelin lan ortaya. Kim kimin koyarsa. O oğlum hiçbiriniz yok lan.